Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Seni şöyle ben bir düzelteyim. Heh. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine önce sağlık, sonra huzur, sonra bereket nasip etsin inşallah deyip videoyu açalım. Dün akşam, daha doğrusu dün sabah ben videoyu kapatırken sade dedim ya, hamur mayaladım da lokma yapacağım diye. Biz lokma diyoruz. Sen pişi diyorsun ona. Onu şimdi yapacağım ama açlıktan da ölüyorum. Ay çok acıktım. Eşim giderken az bir şey yediydim. Bir de söylemesi ayıp. Bugün sahada yürüdüm yarım saat. He, dün gittiydim bak, dün 10 dakika falan gittim. Icak beni yedi. Nefes aldım o da. Bana dedi boş yürüyüşü falan bırak dedim. Ama bugün kafama şapka da taktım. Oğlanımı bulduğumuz şapkasını. Onu da taktım. Gittim sahaya, yarım saat yürüdüm geldim ama içim şimdi kıyılıya. Bundan sonra mesela bunu yaptıktan sonra nasıl bir yemek yeme iştah patlaması yaşayacağım bilmiyorum. Yani yürüdüğüm o yarım saat herhalde diskalifiye eder gibi geliyor bana. Neyse canım. Hamurumu bir daha göstereyim. Gerçi sen gördün de belki de gözünü kestim şimdi onu oradan doğru. Bak. Gördün mü? Ay çok güzel değil mi? Şimdi bunu büyük olan da yatıyor. Daha kalkmadı. Onu da kaldıracağım şimdi ama ben bunu mesela yengemden gördüm. Halam da böyle yapıyordu. Annem de böyle yapıyordu. Ama yengeminki daha çok aklımda kalmış. Mesela annemde çok fazla böyle kız tripod sallanıyor. Dur. Ama bu da giderse yandı. Öteki zaten kırıldı ya ufağı. Neyse bunu mesela böyle mayalandırıyorsun ya. Ondan sonra kız şurada ne görünüyor ya? Bugün bir aksilik var neyse. Bunu böyle tekrar tezgahın üstüne açtıktan sonra burada biraz daha bekletiyor. Biraz daha böyle bunu şişiriyor. O zaman var ya of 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 yemedi yandan. Bir de nar gibi kızartabilirsen ben hiç sabredemiyorum. Hatta geçen halam şey yaparken, lokma yaparken dedi ki Yıldız dedi biraz daha dedi fazla dedi kızart kızım dedi. Beyaz beyaz bırakıvermiş ya. Sabredemiyorsun ocağın başında beklerken. Ama bugün bunları nar gibi kızartacağım. Kendimi tutmaya çalışacağım ama bilmiyorum tutabileceğim mi? Sabah güveniyor mu? Ben hiç güvenmiyorum. Dur. Hadi başlayalım. Şunu açalım yavaş yavaş. Bir de dur az önce korktum. Az bir dakika sen göstereceğim. Bak. Sular kesiliyor gördün mü? Bugün şeyleri yıkayacaktım. İşte o geri kalanları yıkayacaktım. Burada kalan geliyor. Herhalde büyük ihtimal sular kesiliyor gene. Neyse. Yapacak bir şey yok. Nasıl öte köy yok. Boşuna demeyelim değil mi? Şunu şöyle. Ay hamurun da mis gibi kokmuş kız. Hamur güzel kokar mı demeyin. İnan ki çok güzel kokmuş. Heh, bunu da şimdi yeter. Önce bunu şöyle bir de böyle yumuşacık yapıyoruz bunu, hamurunu da. Ne güzel olacak, ne güzel. Çatır çatır kızartacağım şimdi bunu burada. Of, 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 ta açmadan yiyesim geldi. Karşıma gelip kokusunu duyunca ne yaparım acaba? Dur bakayım. Tutabileceğiz mi kendimizi, tutamayacağız mı? Önce şöyle bir havasını alalım da.
Ha, bugün. Ha, bu arada sana bir şey diyeceğim bak. Sonradan fark ettim ben onu. Ben mesela şimdi videoları işte bir bugün çekiyorum, bir yarın çekiyorum, işte yarın videosu böyle karışıyor ya günler birbirlerine. Şimdi sela okununca aklıma geldi. Hepimizin cuması mübarek olsun. Sen bunu ertesi günü seyredeceksin ama olsun, ben yine böyle şey yapmış olayım, kutlamış olayım. Ya şey yapamıyorum mesela, böyle aklıma da geliyor çünkü videonun gününü tarihini ayarlayamıyorum. Aman boş dedim. Ben hayır, bugün sonuçta bugün cuma. Hayırlı cumalarımız olsun diyeyim de bak şimdi şey yapınca aklıma geldi. Sela verilirken aklıma geldi. Cuma selasını veriyorlar şimdi. Ama sen de bir türlü kavuşmadın birbirine. Allah'ım günahlarımızı affetsin ya Rabbi. Tamam, bu oldu. Şimdi şöyle hemen döndüreceğim. Hamur yapışmış. <laughs> Görme, elime de yapıştı. Sen şunun içinde dur, oraya kaynarsın. Hadi bakalım. Allah'ın bereketini artıyor Rabbim. Bak bunu bir de yengem şey dedi bana. Bunu mesela hamuru yoğuruyorsun ya da işte böyle bir şeyleri açıyorsun ya. Onu dedi yaparken dedi Fatiha suresini okursan dedi çok dedi bereketi artar dedi. He, böyle mesela bir şeyleri yaparken bir işe giriştiğin zaman hem böyle kolay olmuş hem de bereketi artarmış. Öyle dediydi, bilmiyorum. Yalan söyleyecek hali yok kadın. Orada birisi demişti. Vado aslında öyle demişti değil mi? Bu arada yengemi de sordu. Bir tane arkadaşım işte o nasıl oldu diye. Allah'ıma şükürler olsun ki yengem köyde. Köye gitti. Sonuçları da iyi geldi. O ikinci defa parça aldırdıydı yengem. İlkinden bir şey anlamadık demişler hani. Tam bir şey anlayamadık demişler. İkinci parça aldılar. Çok şükür ki temiz geldi. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım çoluğuna çocuğuna bize bağışladı. Rabbime şükür olsun. Şöyle yapalım. Çok da fazla ince yapmayacağım. İnce yapınca da kabarmıyor. Belki başka tepsinin üstüne alabilirim bunu. Şöyle bayağı bir kızartayım da. Ha, ay baksana. Hamurunu yiyesim geldi. Kendini görünce ne yaparın acaba? Dur bakayım. Bunu başka tepsiye alıvereceğim ben. Bunu da açacağım. Öyle iki tane daha çıkar herhalde orada. Şundan da keseceğim bak. Bunu ta ne zaman aldıydık hatırlıyor musun? Of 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 of. Ecik büyük yapayım değil mi? Hı. Bunu şimdi biraz daha burada şey yapınca, kabartınca, şiştirince ne kabarı değil mi bu? Dur bakayım. Şuradan da şöyle keselim. Bu çok kocaman oldu şey. Bak olsun boş yeni. Allah'tan kalın yaptın Yıldız. Bak bu kadar kabarı mı ki? Kabarı be. Allah bereketini artırsın Rabbim.
Bir taraftan da Sela dinliyorsun. Geliyor mu sesi bilmiyorum ama. Şunu da şöyle. Tamam, bunu şimdi tepsiye alayım. Ötekini de aynı böyle açayım. Bunlar biraz daha böyle tepside kabarsınlar. Ondan sonra verelim yağın içine. Ama bu su işini ne yapacağız bilmiyorum. İnşallah göre öğlen de bu yıkanacakları yine yıkayabilirim. Vallahi tam işimin iş zamanı işte olacak iş mi ya? Hep böyle denk gelebiliyor mu bana? Ne zaman temizliğe yeltensem, ne zaman temizliğe niyetlensem bu sulara bir şey oluyor şey anlamadım. Neyse onda da vardı bir hayır diyeceğim artık. Tripod çok rüzgar geldi şey. Dur ben bunları bir şey yapayım. Ötekilerini de açayım şu tripodu kırmadan. Ötekilerini de açayım tepsiden. Ondan sonra bir kızartım. Canlarım, ben lokmalarımı artık senin deyimiyle pişilerimi kızartmaya başladım. Bak bu kadar kızarttım, şu iki taneyi de ters çevirdim ama yine göstereceğim. Bak bunları neredeyse yakıyormuşum. Gördün mü? Onları kendimi yiyiverin dedim. Ama bak hakikaten çok güzel kabarıyorlar. Yani istediğim kadar bekletemedim. Büyük olan hemen kalktı. Acıkmış. Kalk deme. Ben dedim madem bekletmeyin dedim, şey yapıverin. Bekletirsem daha fazla şey olur. Bak sen öyle yap. Beklet mesela bunu. Yoğurdu mesela mayaladın. Şey mayası geldi. Leğen mayası geldi. Ondan sonra bunu bir daha burada böyle bir beklet. Bu biraz daha böyle dinlensin. Ah ondan sonra sen bak. Çenemi yüzüne şimdi bunları da yakarım sen ben bakma. Ha, bu da kızartma tavası. Şu kenarları birazcık yağ. Artık yapacak bir şey yok. Artık oraları görmezsin sen. Ne diyorsun? Şimdi oraları banlayacak da halim yok. Olsun ne derim, kızartma tavası zaten böyle oluyor değil mi? Baksana ama güzel kabarıyorlar değil mi? Ay çok isim geldi. Bir de ben bunun şeysine yağına tuz döküyorum. Bunu birkaç kişi daha söyledi bana. Biz de öyle yapıyoruz dedi. Daha böyle bir tat veriyor yani mesela. Böyle tuzluktan şöyle birkaç sefer orasına orasına tuz döküyorum. Daha güzel kızartıyor o zaman. Daha böyle tadı bir farklı güzel oluyor. Oh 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 maşallah maşallah. Maşallah ekmek gibi oldun. Allah'ın bereketini artıyor ya Rabbim. Oğlan da zorla derse koydum.
Anne.
Bak yine geldi. He oğlum.
Şunlar yaptıklarım, içeride yapacaklarım.
Tamam. Tamam. Yapacaklarını da şey yap oğlum. Ayrı bir yerde dursun. Hepsi karışmasın birbirine. Allah mis gibi oluyorlar. Neyse ben bunları şey yapayım. Şu iki tane de ortadan kaybedeyim. Adım şey çıkmasın. Beceriksize çıkmasın. Oldu mu? Birazdan yine gelirim. Bak bu kadar çok. Ama yine iyi iyi yeter boş. Zurnanın tam da böyle zırt dediği yerdeyiz. Her şeyi kaldırdım, toparladım. Sehpalar havada, koltukların üstünde, yıkananlar bir tarafta, yıkanacaklar camdalar. Bu perdeleri falan çıkartacağım ya, bunları da yıkayacağım. Nevresimler var şeyde, makinede. Onları dedim <coughs> güneşte kurutayım dedim ama yok, buraya falan süpürmem lazım. Oranın fişine takıyorum şeyi, süpürgeyi. O yüzden o birazcık beklemeye alındı.
Şeyin de hamurlarını da hepsini kızartmadım. Yarısını kızarttım. Yetti. Görümceme de götürdüm. Kaynanama da verdim. Ondan sonra Nevzat'ım falan da yedi. Ondan sonra cuma birazını da şöyle sofranın üstünde buraya sakladım. Eşimi ben bugün işten eve gelecek zannediyordum. Unuttum daha doğrusu. Onun da şu kafasında falan böyle yaralar çıktı. Hani böyle ufak ufak yaralar çıktı. Korktuk. O da şey demiş hani ıçacak ya. Böyle ıçacakta şey yaparken, kaynak yaparken olu demiş doktor. Yani bir şey ilaç milaç da vermemiş. Çok şükür Allah'ıma. Saçkıran falan oldu dedim. Adam kel oldu dediğim şey Allah korusun. Neyse bak aha. Bunlar da baya böyle kabardılar, balon gibi oldular. Sermedik kadar kabardılar yani. Dur bakalım <laughs> o gelene kadar tane kadar kabaracak. O gelince işte işten gelince ona ıçacak kızartıverim dedim. Güzel oldu değil mi? Böyle biraz ılık ılık. Hani tam kaynar yenmez de ılık ılık güzel olur. Şimdi şu makineyi dedim ya fişini buraya taktım. İçine suyunu bunu doldurdum. Şimdi bunu çalıştıracağım. Burayı süpüreceğim. Salon, oğlanın odası, ara yer, antre mi diyorsun ne diyorsun oraya? Ara yer, yatak odası, tuvalet, banyo. Bugün iş çok. Bugün zaten ebedi bitmez. Bugün hakkından gelemem. Anca işte bu ortalığı bir toparlarım. Ortalığı siler süpürürüm. O örtüleri falan yerleştiririm. Ondan sonra nedir? Perdeleri çıkartırım. Camları belki yapamam herhalde. Çünkü saat 3.30 falan şimdi. 4'e 20 var. Hatta oğlan soru şimdi ufak oğlan. Anne saat kaçta sahaya gidiyor da arkadaşından buluşacakmış. Büyük ihtimal camları yetiştiremem. Yarın da ne yaparım biliyor musun? Bugün buraları böyle halledelim. Perdeleri falan yıkarım. Salonun zaten storu var. Burada perde olmasa da olur. Salon storunu indiriverin. Şeysini yıkarım. Tülünü yıkarım. O burayı yarın da buraya girin ama yarın günlerden ne? Ha, bugün hayırlı cumalar dediğimize göre bugün cuma, yarın cumartesi. Adam öğlen gelecek işte. Belki olmayabilir, yarın bir de düğün var. Belki pazartesi gününe kalıyor. Çünkü pazar günü de izin için adam izinliyken kalkıp buraları yapamazsın. Şey yaparım belki. Pazartesi günü Allah sağlık verir erdirirse pazartesi günü mutfağa girerim. Çünkü burada çok ince iş var. Yani mutfakta ince iş nedir? Buzdolabı temizlenecek, dolap temizlenecek. Bu fırınlar gazın, fırını çalışmayan fırınlar gazın arkası temizlenecek. Buraların arkası temizlenecek. Var da var. Saymayayım, ben yoruldum. Sen de dinlerken yorulmuşumdur. Şimdi şunları süpürelim. Dur şunu bir halledeyim önce. Şunun boruları falan bir takalım da. Oh. Bunu her seferinde böyle söküp her seferinde takıyor. Ne diye? Tamam. Şimdi burayı bir süpüreceğim ilk baş. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak ben bunun arkasına belki müzik ekleyebilirim, belki ekleyemem. Sen kadar izleyince anlarsın onu. Bu böyle çok, hep diyorum ya, bu çok ses çıkarıyor. Ay bu evde kıyameti koparıyor. Ben şimdi buraları süpürürüm. Belki içeri gidiyoruz. Belki böyle ara ara çekebilirim ama bilmeyen. Neyse şimdi ben bunu kapatayım. Ondan sonra bir tane başlayayım burayı süpüreyim. Onun arkasına sen müzik ekliyorsun. Ne oldu mu? Sen de belki gaza gelirsin. He, belki ben kadar evini pisletmemişim değil mi? Gaza gelirsin, olan yerleri temizleyiversin. Böyle gözüne kestirdiğin yerleri. Belki böyle şey yaparsın diyeyim yani, böyle hevese gelirsin kız, güzel olur. Dur bunu kapatayım, bir tane başladı ona müzik ekleyivereceğim, tamam mı?
Şimdi canlarım, yerlerin sadece süpürme işi tamam. Tozlar alıyorum yavaş yavaş ama şu dolabın içinde dökeyim dedim, sana bir şey göstereceğim. Bak şimdi. Bu anacığımın maskesi. Bak bunu pandemide bunu kullanıyordu. Bunu saklıyorum. Bir de bak bu da anacığımın örgü örerken taktığı gözlüğü. Örgü örerken işte Kur'an okurken falan böyle yakın gözlüğü. Bu da dikiş diktiği iğnesi bak. Şurada bu beze yapıştırmış. Daha doğrusu takmış. Sana asıl şimdi önemli bir şey daha göstereceğim. Annemin vücuduna ait son parça diyebilirim yani. Dur. Onu bu kutunun içine koydum. Şu çiçek sepetinden gelmiş bana. Bak şöyle bir kutu var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dur. O değil. Sana asıl önemli bunu göstereceğim.
Bunu köyde temizlik yaparken şeyde buldum. Camın önünde buldum. Bak iki tane tel tokası var. Bak tel tokasında da kız gitme. Görebileceğini mi bilmiyorum. Gördün mü? Annemin saç teli. Bunu hemen aldım, o tel tokayı bu kutunun içine koydum. Bunu böyle saklıyorum. Yani onun kendi vücuduna ait son kalan parça bana bu. Yani bu herhalde bir tel büyük ihtimal. İki tel mi bilmiyorum. Bak bunu böyle saklıyorum. Bazen böyle açıyorum, bakıyorum. Neyse canlar. Canlarım vallahi tam işim bitti diye seviniyordum ama çekyatların da, yani daha doğrusu koltuğun örtüsünün son bir tanesini kaldı, seriyordum. Eşim geldi. Şimdi onun şeylerini de, hamurlarını da kızartıyorum ama tabii bunlar biraz fazla mayalandığından bizimkiler gibi kabarmadı ama ıçıcık oldu. Aynı şeye benzemiş değil mi? Tavuk baget oluyor ya hani, böyle pane harcını koyuyor da aynı ona benziyor. Şu bir tek lokmaya benzemiş. Neyse şimdi ben valla bir çay yaptım bunun yanına. Bunları şimdi ay yanlış yere görüyorum. Bunları şimdi kızartıyorum. Biraz böyle çay falan içiyoruz. Ondan sonra işte o çekyatın aman koltuğun son kalan örtüsünü sereceğim. Başka ne yapacağım? Tuvaleti yıkayacağım. Lavaboyu zaten ovdum. Tuvalet banyo yıkanacak. O kadar. Yani eşim de geldi. Araya şimdi yemek kaynadı. Çünkü adam aç. Ne yapacaksın? Onu mu bekleteceksin şimdi? Ay dur da evi temizleyeyim diyecek halin yok. Yerleşim diyecek halin yok. Önce yemeğimizi yiyelim. Çayımı da demledim. O da orada demini alacak şimdi. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra devam edeceğiz gene. Hadi bakalım canlarım. Bize afiyet olsun inşallah. Güzel değil mi? Hadi şimdi bu yemek masasının başından kalktı göreyim seni. İnan ki biraz hızlı yedim yemeği. Yorulduydum da zaten. Çünkü bak sabah kalktım. Önce bir tane modelimin <laughs> videosunu çektim. Ondan sonra evi toparladım. Hamuru yoğurdum, açtım, evi temizledim falan filan derken. Aa, saat kaç Abdullah? Benimki de karşımda da saat kaç?
7'ye 20 var.
7'ye 20 var, hesabını yap. Şimdi buradan kalkamıyorum. Ama yine kalkmam lazım. Masayı topladıktan sonra bu örtüyü falan şey yapacağım, sereceğim. En son bir tane örtü kaldı dedim ya koltukta. Onu sereceğim. Televizyonda Esra Erol'la sesi kısık. Telife girmez istese de. Müzikten de umutluyum. İnşallah telif girmez. Dur bakalım. Şeyde altında da bak şu minderlerine oturuyorum. <laughs> Bak bunu fermuarı bozuk. <laughs> Böyle duruyor. En son dikerim orayı diye düşünüyorum ama bu sefer çıkartırken zorlanacağım. Sökeceğim dikeceğim boş böyle duruyorsun. Öyle işte canlarım. Kalkamayayım buradan.